Merhaba arkadaşlar, Meryem ve Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sadece iki renkle geldim. Bugün sizlerle şöyle bir şey de anlatmak istiyorum sizlere. Ben iki yıl önce bir tane uzun lif örmüştüm arkadaşlar. Kutu teknik, içinde de küçük küçük böyle kalpler vardı bu rengimden. Şimdi tabii iki yıl öncesi çok net güzel bir video çekememişim. Bazı yerleri e, eksik anlatmışım. Siz de bunu çok istediniz, tekrar videosunu çek diye. E, birkaç tane de yorum aldım, e, istek aldım bunun için. Şimdi sizlere e, bu lifimi tekrar çekmek istiyorum arkadaşlar. Uzun lif, kare, e, kare diyorum pardon, kutu teknik, e, uzun lif çalışması yapacağız. Dediğim gibi bu ipten de içlerine küçük küçük kalpler koyacağız. Bu arada hatırlatmak da istiyorum arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İzleyip beğenip yorum yaparsanız da mutlu olurum. Ee, aboneliğim ücretsiz arkadaşlar. Kendi sosyal medyalarınızda da paylaşabilirsiniz. Ee, sadece beğeni yaparak bile bize destek olabilirsiniz. Sizin destekleriniz benim için çok önemli ve çok değerli arkadaşlar. İzleyip beğenip yorum yapana da teşekkür ederim. Yapmayana da teşekkür ederim. Çok... E, Aa, çenem düştü arkadaşlar. Şimdi buradan başlıyorum. Bir tane sıkı zincir, bir gevşek, bir tane sıkı. Şimdi üç tane zincir çektim. Şuraya ilk pardon gevşek yaptım zincirimin ortasından dört dolgulu bir fıstığımı Evet arkadaşlar, şimdi e, videomu akşam çektiğim için biraz ellerimin e, şey çıkıyor, e, gölgesi çıkıyor. Kusuruma bakmayın. E, gündüz de çekiyorum, gece de çekiyorum, fark etmiyor ama biraz gece böyle e, ışıktan dolayı gölgeler çıkıyor. Şimdi üçüncü e, fıstığımı yapıyorum. Şöyle e, on dört tane e, fıstığımı böyle üst üste on dört tane fıstığımı yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, on üç, on üçüncü fıstığımı yaptım. Kapatmadan şöyle e, ilk yaptığım fıstığımın tepesinden bir tane daha alıyor, alıyorum. Niye dilim sürçüyor arkadaşlar? on dört, on üç ile on dördü ikisini bir kapattım. Şimdi burada toplam on dört tane fıstığımız var. Şimdi dört tanesinin üstüne modelimizi kuracağız.
Evet, kutu tekniklerde hep söylüyorum arkadaşlar. dört dolgu yapıyoruz. Kapattım ve karşıdaki fıstığımın arasından bir tane daha yaptım. Karşıya iki tane yaptım. Üçüncü, <clears throat> ve dördüncüyü yaptım arkadaşlar. Şu şekilde bir, iki, üç, dört tane fıstığımız oldu. Şimdi bir tane arttırarak burada fıstık sayımızı beşe çıkartacağız. Bir taneyi kapattım. Dibine yok arkadaşlar, <laughs> yanlış oldu. Ben de karıştırdım. Şimdi buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine bir tane daha yapıp burada bir tane artırma sağladık. Şimdi döndüm. Ee, burada e, fıstıklarımız altı olacak arkadaşlar ama orta yerde renkli ipime geçiş yapacağız. Onu da şimdi yine sizlerle beraber yapalım. Evet, en çok da artış noktalarını sormuşsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi burada sıra sonlarında şurada arttırmamızı yapıyoruz. Evet, öbürkü e, lifimin çekiminde en çok arttırmaları, arttırma yerlerini e, sormuşsunuz. Bu şekilde ben de açıklamamı daha net yapıyorum. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Kapattım. Şimdi iki yatay fıstığımı yaptım. Burada renkli ipime geçiyorum.
Buraya bir fıstık, dibine, yani şöyle karşıya, alttan beyazımı da götürüyorum arkadaşlar. Ay pardon, yanlış. Ay ben bugün ne, ne yapıyorum? Sürekli karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu şekilde bir model çıkarttık. Şimdi tekrar beyazımı alıyorum tepeye. Karşıya kapattım. Şimdi buraya arttırmamızı yine yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, arttırmamızı sonunda şöyle tepeden bir tane alıyoruz. Bir tane de aynı ilk sıranın bitimindeki yaptığımız fıstığın yanından bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde. Dediğim gibi her sıranın sonunda bir tane arttırarak şimdi iki sıra daha e, düz beyaz örüp geleceğim. Sonra tekrar renkli ipimle yine e, devam edelim. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi e, artık bu, burada artırmamızı bırakıyoruz arkadaşlar. Burada artırmamızı bıraktık. E, şimdi bu, buraya yukarıya doğru düz sıra olarak da on sıra öreceğiz arkadaşlar. Arttırmamız yok artık. Şimdi burada yine renkli ipime başlayacağım. Evet arkadaşlar, renkli ipim buradaki aynısı. Bir değişik yok. Hep aynı gidecek. İki sıra düz beyaz. Evet arkadaşlar, bir tanemizi yaptık. Şimdi ikinciyi geçiyorum.
İkinciyi de sizlerle yapalım. Alttan renkli ipimizi de yürütüyoruz arkadaşlar. Başa kadar. Evet arkadaşlar, e, burada arttırma yapmadan on sıra daha yapıp geleceğim. E, daha sonra eksiltmeyi yine sizlerle beraber yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eksiltme yerimize geldik. Şöyle lifimizi e, bakın on dört sıra yaptım arkadaşlar. Şurasına on dört sırayı ördüm. Şimdi burada beyazımı alıp beyazımla yani devam ediyorum. Artık eksiltmeye geçiyoruz. Buraya tepeye bir fıstık. Normalde bu fıstığımı kapatmam gerekiyor ama kapatmıyorum. Yandaki e, iki fıstık arasından bir tane daha alıp ikisini bir kapattım arkadaşlar. Bakın şimdi burada eksiltmemizi yaptık. Bir tane burası her zamanki gibi devam ediyor. Kapattım. Şimdi burada renkli ipimi alıyorum. Yine aynı kalplerimizi yaparak gidiyoruz. Karşıya ipimi bıraktım ve beyazımı aldım. <clears throat> İkisini bir kapattım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada bir tane eksilttiğimiz için burada e, pembeden yarım yapacağız. Beyazlarımı ben buraya kadar yapıp geleyim. Burada pembeyi yine sizlerle beraber yapalım. Evet arkadaşlar, burada e, kalbi yarım öreceğiz. Bu küçük kalbimizi şuradan Dediğim gibi başta eksilttiğimiz için burası bu şekilde denk geldi. Şöyle burası e, sıra sonunun beyaz olması gerekiyor. O yüzden de şu şekilde ikisi de yarım oldu. Şöyle oldu arkadaşlar. Buradan tabii ki e, pembe ipimizi keseceğiz. Şimdi yine çevirdim işime. Burada yine eksilterek başlıyoruz arkadaşlar. Baştan bir fıstık, kapatmadan yandaki iki fıstığımın ortasından bir fıstık daha alıp ikisini bir kapattım. Fıstık sayımız on üç taneydi arkadaşlar. Şimdi fıstık sayımız on bir tane olacak. Bu sırada fıstık sayımız on bir tane olacak. Bakın hem buradan kestik hem buradan kestik arkadaşlar. Fıstık sayımız on bire indi. Şimdi devam ediyorum. Başa kadar beyazla geleyim. Ee, buradaki kesme işlemini yine beraber yapalım. Evet arkadaşlar, başa geldim. Ee, şimdi burada e, ilk eksiltmemizi yaptık ya arkadaşlar. Şimdi tepeye bir tane de buraya yapıyorum. Yani buraya yapmıyoruz arkadaşlar. Buraya yapıyorum. Bir zincirle geriye döndüm. Tekrar yine burada eksiltmeye geçiyoruz. Baş noktaya bir tane, yandakine bir tane. Şu şekilde. Evet, ikinci eksilt, üçüncü eksiltmemiz hatta birinciyi burada, ikinciyi burada yaptık. Üçüncüyü de yine eksilttik. Ee, şimdi bu sıramı yapacağım. Ee, her sıramın e, mesela arttırmada sıra sonundaydı arkadaşlar. Ama eksiltmede de sıranın başında. Yani burada e, bu tarafa gelirken değil de geri dönüşte başta eksiltmemizi yapıyoruz arkadaşlar. E, bu şekilde dört tane fıstığım kalana kadar şuradaki baştaki Ee, bir, iki, üç, dört fıstığım kal, ya başlamıştık dört fıstıkla. dört fıstığım kalana kadar örüp geleceğim. Ee, daha sonra sap kısmını yine sizlerle beraber yapacağız. Daha sonra da kenar oyamızı beraber yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört tane yatay fıstığımız kalana kadar örüp geleceğim demiştim. iki dört tane kalana kadar ördüm. Şimdi sap kısmımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan köşeden birazcık uzunca çekerek fıstıklarımızı buraya on tane fıstığımızı yapıyorum. iki dört tane yaptık. beş, altı, sekizi de yaptım. dokuzuncu fıstığımı kapatmıyorum arkadaşlar. Şöyle şuradaki dördüncü fıstığımızın tepe noktasına bir tane daha fıstığımı yapıyorum. Şuradan ikisini bir topladım. on tane fıstığımız oldu. bir, iki zincir, üç zincir çektim. Dibine inip kaydırdım ve <clears throat> ipimi burada kopardım. Şimdi beyaz iş, iple işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi şuradan renkli ipimi alacağım. Şöyle bakın arkadaşlar, çok güzel bir e, lif oldu. Uzun lif oldu. Şimdi buradan şöyle başlayacağım.
Buraya bir tane dört dolgulu fıstığımı yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç pimpirik yaptım arkadaşlar. İki tane pimpirik yapıyorum. İki zincir çekip şuradaki dip noktaya fıstığımı yaptım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. iki zincir çekip şimdi sap kısmına yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekil kenar oyası istiyorum ben. Siz istediğiniz şekilde e, kenar oyası uygulayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz beyazdan da yapabilirsiniz. Ben e, renkliden yapmak istedim. Renkliden yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar iki yıl öncesi e, yapmıştım. Kanalımda o da var. Videolar kısmına girip kanalımda bakabilirsiniz. Onu e, tekrar çekmem için çok ısrar edildi. Ben de tekrar videosunu çektim arkadaşlar. İzleyip beğenilerinizi bekliyorum. Bol bol beğeni yaparsanız beğenilerinizle bize destek olursunuz. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Ee, şimdi böyle e, sap kısmını döneceğim. Daha sonra da bütün kenarlarını şöyle bu şekil dolaşıp gelip buraya kadar yapıp geleceğim. Ee, buraya gelince yine sizlerle beraber e, lifimizin e, son halini paylaşacağım. Daha sonra da e, vedamızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kenar oyamızı da bitirdik. Şöyle son pimpiriklerimizi de beraber yapalım. İki tane zincir çekip karşıya fıstığımın tepesine ilmeğimi sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi kopardım. Şuradan fıstığımın içinden ipimi geçiriyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle e, lifimizi tamamladık. Çok güzel bir lif oldu arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, hoşça kalın, dostça kalın. Beni e, izleyip beğeni yaptığınız için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.